Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Ticaret Odası, Kocaeli Sanayi Odası, Gebze Ticaret Odası, Körfez Ticaret Odası işbirlikleriyle kurulan Kocaeli Fuarcılık Anonim Şirketi organizatörlüğünde düzenlenen Kocaeli Bilişim Fuarı'nı ziyaret etti.
Buraya bakın, buraya, buraya, buraya fotoğrafçı.
Kocaeli Ticaret Odası Başkanı Necmi Bulut, Gebze Ticaret Odası Başkanı Abdurrahman Aslantaş, Körfez Ticaret Odası Başkanı Recep Öztürk, Kocaeli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Çınar Ulusoy ve oda organları ile birlikte fuarı gezen Hisarcıklıoğlu'na İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Üst Yönetimi eşlik etti. Standları gezen Hisarcıklıoğlu, Kocaeli Ticaret Odası Başkanı Necmi Bulut'tan Kocaeli Fuarcılık Anonim Şirketi ve Bilişim Fuarı ile ilgili kapsamlı bilgiler aldı. Kocaeli Fuarcılık Anonim Şirketi'nin ortaklık yapısı ve hedefleriyle Kocaeli iş dünyasının vizyonunu gösterdiğini ifade eden Başkan Hisarcıklıoğlu, Bilişim Fuarı'nı Kocaeli'ye çok yakıştırdığını vurgulayarak fuara tam not verdi.
Çınar Bey.
Fuarımız hayırlı uğurlu olsun. Yani şirketimiz hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.